Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün de tavuklardan yumurta alma nasıl oluyor, nasıl verim alınır adlı bir video çekelim. Öncelikle hayvanlarınız yumurta tavuğu olmalıdır. Bu arada zemini temizledik. Çam talaşı buldum. Hayvanlardan nasıl verim alırız? Öncelikle yumurta tavuğu olması lazım. Lohman Brown, Tinted, Lohman Sandy, Atax, Ligorin bu tip hayvanlar olması lazım. Sussex, Astrolop, Plymouth bunlar daha çok e, süs tavuğu olarak geçerler. Astrolop'tan verim alabilirsiniz ama yem tüketimi açısından mantıklı gelmiyor. Arkadaşlar öncelikle temiz hava, temiz su, e, günde en az on beş saat ışıklandırma. Ondan sonra e, kaliteli bir yumurta yemi, marka vermeyeyim. Şu an Türkiye'nin en iyi yemlerinden birini kullanıyorum. Vitamin, mineral haftalık veriyorum, sirke veriyorum. Bu şekilde verim alır. İçerisi çok sıcak da olmamalı, çok da soğuk da olmamalı. Yapabilirseniz yirmi beş dereceye sabitlerseniz yüzde doksan doksan beşleri rahat görürsünüz. Ama benim gibi yapıyorsanız günde iki saat soba yakın yeterli. Bu arada yeni bir şey keşfettim. Lahana çok fazla yumurta veriminde işe yarıyor. Şurada astığım gibi asarsanız günde bir tane veriyorum. Bir, tuhaf bir şekilde verim çoğalıyor. Hayvanlar gagalıyorlar onu. Stres atıyorlar. Yumurta yeminizi granül olarak seçiniz. Pelette hayvan gagalama duygusunu geçiremediği için kanibalizm başlıyor. Hangi yumurta yemeğiyle başlarsanız sonuna kadar onunla gidin. Ben değişiklik yaptım. Hayvanlarım bir ay boyunca ishal oldular. Zeminizde kışları talaş, çeltik de olabilir. Biz Doğu Anadolu bölgesinde olduğumuz için çeltik bulma imkanımız yoktur. Talaş o yüzden kullanıyorum. Her yerde bulunur.
Bu işin özellikle on beş saat ışık. on beş saat ışık olmazsa hayvanlar yumurtlamaz, tüye girerler. Yumurta yerine, e, yanı sıra şey veriyorum. Arpa, buğday, mısır, soya fasulyesi. Bunları makinamda kırıyorum. Peynir altı suyu ekliyorum. O yoksa normal su da ekleyebilirsiniz. Yemlerine bazen mermer tozu. Arada bir pul biber verin. Sularına katmak için vitamin olarak da doğal bir şey isterseniz antibiyotik bakımından yüksek olan sirkenin içine sarımsak doğrayın. Kekik suyu ekleyin. Varsa kantaron yağı, yoksa zeytinyağı. Bunun fermente olmasını biraz bekleyin. Ondan sonra sularını ekleyin. Bazen kekik suyu da kaynatıp sularını ekleyebilirsiniz. Haftada bir kere sirke. Sirke iç paraziti engelliyor. Kış aylarında biraz buğda, mısır da eklerseniz yemine hayvan biraz yağlanır, üşümez. Arpa eklerseniz de dinç olur. Hem de yem maliyetlerinden kaçmış olursunuz. İki sene önce başladım bu işe. Hiç yumurta alamıyordum. iki üç aydır yumurta almayı öğrendim. Yazın kümesi bit basmıştı. İçeriler otuz iki otuz beş dereceleri buluyordu. Hiç yumurta alamadım. Kendi yemimi yapayım dedim. Soya fasulyesi, mısır, ayçiçek bulamadım. Pamuk küspesi ekledim. Verim alamadım. Size tavsiyem, küçük ölçekte yapıyorsanız, e, fabrika yemi kullanın. Sürekli sıcaklık verirseniz hayvanlarınız hep ölmeye başlar. Sabit bir sıcaklık yapabilirseniz yapın. Yapamazsanız asla denemeyin. Onu da denedim. Günde bir saat iki saat sobayla içerinin nemini kırın, yeterlidir. yedi yirmi dört ısıtma yaparsanız zaten hayvanlarınız hasta, kazanacağınız bütün parayı da ısıtmaya verirsiniz.
Lohman sendilerimi yumurtada aldım. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Önümüzdeki sürede göreceğiz. Ligorinlerimi aldım. Yarka olarak aldım onları. Bir ayda yumurtaya gelir dediler. yirmi beş günde geldiler. Beyaz yumurta satabilirseniz ligorin tavsiye ederim. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.